Gece yatarken bir başka dünya, sabah kalktığımızda bir başka dünya. Metin Uca'yı kaybettik. Kendisini tanırdım. Kendisiyle herhalde en son birlikte yaptığımız bir söyleşi var. Oradan bu tarafa bir süredir de bir iki kez telefonlaşmıştık ama görüşememiştik. Metin Uca'yla Aykırı Sorular Kadıköy projesi kapsamında bir yayında beraber olmuştuk. O gün çok gülmüş, eğlenmiştik. Maalesef insan işte böyle hayatın herhalde cilvesi mi denir, ne denir, bir anda bir pıhtı atıyor ve hayatın içerisinde kendinizi bütün o kalabalık, kavgalı vesaire meselelerin dışında ebediyette görüyorsunuz. Tabii ebediyette görmek ne demek? Yani aramızdan ayrılıyorsunuz. Biz materyalistler bu meseleye şöyle bakarız. Bütün hesapların dünyada kesildiğini düşünürüz ve dolayısıyla da dünyada bütün hesaplar kesildiğine göre insanların burada cenneti de cehennemi de yaşayacağını bildiğimiz için her neyse o işte cennet mi cehennem mi, insanların vicdani hesaplarını da burada vermesi gerektiğini düşünerek namuslu yaşamayı öneriyoruz. Şöyle yapalım. Bakalım böyle daha mı iyi olacak? Ay, gerçekten bıktım bu internet meselesinden. Metin Uca bir süredir hastanedeydi. Bir süredir sıkıntı yaşıyordu. Bir pıhtı atması meselesi vardı. Bu pıhtı meselesi biraz tartışmalı bir mesele biliyorsunuz. İnsanın umulmadık, beklenmedik bir anında ortaya çıkıyor ve sonuç itibariyle insanı son derece tedirgin edebilecek, aileleri de tedirgin edebilecek, sevenleri de tedirgin edebilecek sonuçlara doğru gidiyor. Tam da böyle bir tablo işte Metin Uca'da yaşanan da öyle oldu. İyi haberler almaya başlamıştık. İyi haberler almaya başladık ama sonuç iyi olmadı. Üzgünüm. Gencecik bir insanı neticede bu topraklarda emek vermiş, habercilik yapmış, mizah yapmış, aydınlanma, laiklik adına çaba sarf etmiş, mücadele etmiş, taşın altına elini koymaktan çekinmemiş bir aydınlanma mücadelecisi, bir aydınlanma savaşçısı diye de düşünebiliriz Metin Uca'yı. Sahnelerde görev yaptı, ekranlarda görev yaptı. Çok gençti. Benden sanıyorum çok az büyüktü Metin. Dolayısıyla üzücü bir durum. Türkiye'de televizyon programlarında mizahı en iyi kullananlardan birisiydi. Uyudu ve kalkamadı bir daha. Hastane içerisinde, yani hastaneden gelen bilgilerde bizi de umutlandırmışlardı doğrusu. Ama tabii hekimler elinden geleni yaptılar ama hayat sonuç itibariyle bir an işte.
Bir varsınız, bir yoksunuz. O yüzden nasıl yaşadığınız, nasıl anıldığınız çok önemli. Bugün Metin'i nasıl anlıyorsak Metin o kadar işte. Metin'i iyi anlıyorsak iyi, kötü anlıyorsak kötü. Biz Metin'i iyi anıyoruz ve iyi andığımız için de onu iyi bildiğimiz için de bizim açımızdan hatıralarımızda ki insanı kaç kişi hatırlar bir zaman sonra kendisinden söz edilir mi, o da ayrı bir tartışma konusu. Ama böyle üzüldük. Güzel bir haber verelim. Gülşen Coşkun'un doğum günü bugün. Sevgili Gülşen'e de mutlu yıllar dileyelim. İşte hayat tam böyle. Bir insan ölüyor, bir insan doğuyor, bir insan yaş alıyor ve böyle de devam ediyor. O yüzden ben giderek aslında şunu söylemekte yarar görüyorum. Yapmak istediklerimizi yaratıcı etkinliklerde olanların özellikle daha fazla yaparak yaşamı anlamlı bir şekilde sürdürmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun da altını çiziyorum. O yüzden yazmak, çizmek, sahne gösterisi yapmak, buradaki etkinliklerin hemen tamamını bu anlamda değerlendirelim. Metin Uca'ya iyi yolculuklar diliyoruz. Eğer varsa bir ebediyet, orada huzurlu uyumasını diliyoruz. Eğer yoksa da toprağa karıştığında en azından ardından biz sevenleri, onu iyi anımsayanları var. Bunu görmüş olduk. Bunun da altını çizelim.